Hazreti Ali kerramallahu veçe'ye öldükten sonra dirilmeyi inkar eden bir adam geliyor. Öldükten sonra dirilmeyi inkar eden birisi. Hazreti Ali'nin yanına geliyor. Diyor ki Hazreti Ali'ye, ya Ali, siz Müslümanlar diyor ölüme ve ölüm ötesine inanıyorsunuz diyor. Cennete ve cehenneme inanıyorsunuz diyor. Ve diyor cennete girmek için, cehenneme de girmemek için bir ton ameller yapıyorsunuz diyor. Bir ton ameller yapıyorsunuz diyor, işliyorsunuz diyor. Bu zahmete değer mi diyor o zat Hazreti Ali'ye. Hem ölümden sonra tekrar dirilmenin olacağı ne malum. Öyle diyor şimdi o zat Hazreti Ali. Hazreti Ali de ona cevap veriyor. Diyor ki, evet diyor, ölümden sonra dirilmek diyor, ya senin dediğin gibi diyor yoktur ya da diyor benim dediğim gibi vardır diyor. Önce diyor senin dediğin gibi düşünelim diyor. Diyelim ki öldükten sonra diyor dirilmek yok. Biz diyor yaptığımız namazların, yani kıldığımız namazların, oruçların, işte verdiğimiz zekatların diyor bize bir zararı olur mu diyor. Olmaz diyor. Yani biz diyor kaybeden olur muyuz diyor. Ahirette olmayız diyor. Onun için diyor seninle biz diyor o zaman diyor eşit konumdayız oluruz diyor. Böyle bir konumda. Düşün ki şimdi öldükten sonra dirilmek yok mesela. Biz ne yaptık? Namaz kıldık, ibadet yaptık, zikrettik, hacca gittik, zekat verdik, oruç tuttuk mesela. Bize ne zarar olacak? Öldükten sonra dirilmek yoksa ne zarar olacak? Hiçbir zarar olmaz. Biz yine Mevlamıza ibadet ettik. Velev ki diyor Hazreti Ali kerramallahu veçhe. Ya diyor öldükten sonra dirilmek varsa diyor, bu durumda senin halin ne olur diyor. Adam düşünüyor düşünüyor böyle yapıyor. Ya diyor her halükarda diyor siz ikisinde de diyor karlısınız diyor. <laughs> Ben diyor eğer diyor ya dirilmek varsa diyor burada diyor iflas bayrağını çekerim diyor. Ondan sonra diyor ki bana öğret diyor Müslümanlığı. Ben diyor Müslüman olacağım diyor. Hazreti Ali kerramallahu veçhe Efendimiz ne yapıyor? Ona öğretiyor ve o adam ateist. Düşün yani dirilmeyi inkar eden adam ne yapıyor? İman ediyor, Müslüman oluyor elhamdülillah. Kimilerine ayet hadis okursun inanmaz.